Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü gündemimiz 10. sınıftan 11. sınıfa geçen öğrenciler. Bu videoda hitap ettiği kesim velilerdir. Velilerimize Dersflix'teki 11. sınıf konularını ve müfredatını kısaca özetleyeceğim. Dersflix'in temel mantığı zaman kazandırmaktır. Dolayısıyla bu videoda kısa, öz ve programa odaklı olacak. 11. sınıfa geçen iyi bir öğrenci. Zaten Dersflix bildiğiniz gibi sınavla öğrenci alıyor. Temeli olan öğrenciyi alıyor. 9-10. sınıfta belli bilgi birikimini istiyoruz. Bu bilgi birikimi varsa 11. sınıfta öğrenciye zaman kazandırıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Yılda 480 saat kurumumuzda vakit geçiriyor. Bu nasıl oluyor? Örneğin cumartesi 9-13 arası veya 14-18 arası kurumda kalıyor. Veya hafta içi 2 gün, salı perşembe olabilir, pazartesi perşembe olabilir. Tamamen öğrencinin zaman planlamasına göre esnek planlanıyor. Haftada 3 gün, her geldiğinde 4'er saat, demek ki haftada 12 saat. 40 haftada 480 saat kurumda öğrencimizle birebir özel ders, koçluk ve kütüphane şeklinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Her hafta veliyi bilgilendiriyoruz. Ayda bir defa da veliyle yüz yüze görüşmeler yapıyoruz. Dersflix'in temel mantığı ne demiştik? Zaman kazandırma. Öğrenciye zaman kazandırmak için belli kitapları bitirmemiz gerekiyor. Öğrencilerin programın detayında göreceğiniz gibi 11. sınıfta 30 tane test kitabı biz bitirtiyoruz. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, ağırlıklı da geometri, fizik ve matematikte ağırlıklı daha fazla kitap bitiriyoruz. Bu kitapları bitirebilmesi için öğrencinin zamana ihtiyacı var. Şimdi okula gidiyor, kursa gidiyor, eve geliyor. Yani ne zaman çalışacak bu öğrenci? Biz Dersflix'te özel ders vermemizin tek ve yegane amacı iyi öğrencilere zaman kazandırmak. Çünkü dereceye hazırlıyoruz. Konuları erken bitirmeli ve çok test kitabı çözmeli. Videomuzun sonuna geldik. Dediğimiz gibi zaman çok önemli. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Her zamanki sloganımız neydi? Boş durmak yok, koşturmak var.